İkinci soruya. Şimdi ikinci sorumuz yine bir vektör kuvvet sorusu. Ne diyor bakalım? Sürtünmesi yatay düzlem üzerinde bulunan hareketi engellenmiş P noktasal cismine aynı düzlemdeki F bir, F iki, F üç ve F dört kuvvetleri şekildeki gibi etkimektedir. Engel kaldırılan cismin hareketinin yönü için ne söylenebilir? Az önceki gibi ne demiştik? Cismin hareket yönü nedir? Bileşke kuvvetin yönüdür. Yani bana burada bu kuvvetlerin bileşkesinin yönünü soruyor. dört kuvvet birden cisme uygulanıyormuş. O zaman bu dört kuvvetin e, az önceki yöntemle bileşkesini bulmak istiyorum. Hemen bakıyorum. F bir kuvvetinin adı ne? iki yukarı bak. iki yukarı yazıyorum. F bir gitti. F iki ne? E, bileşenleri bakın. iki sağa, iki yukarı. iki sağa, iki yukarı yazıyorum. F iki de gitti. E, F üçü yazıyorum. F üç nedir? iki aşağı, bir sağ. Bak iki aşağı, bir sağ yazıyorum. Bunu da ifade etmiş oldum. F dörde bakıyorum. iki sola, bir aşağıya. Bakın iki sola, bir aşağıya. Bunu da yazdım. Tamam mı? Şimdi dört kuvveti de bileşenleri cinsinden ifade ettik. Şimdi sadeleştiriyoruz. Bakın sağa sola, sağ iki ile sola iki birbirini götürür. Ne kalır burada? Sağ bir kalır. Yukarı aşağı, yukarı dört, aşağıya üç. Birbirinden çıkardığımızda ne kalır? Yukarı bir kalır. O zaman diyoruz burada bileşke yukarı bir sağ birdir. Yani yukarı bir sağ bir. Yani bileşkemiz şudur. Bak bileşke kuvvetimiz budur. O zaman diyoruz cisimde bu bileşke kuvvetin yönünde harekete geçeceği için yönü sorulmuş. Nedir bu yön? Kuzey ile doğunun tam ortası, yani kuzeydoğu.